Kamuoyunda hekim zammı olarak adlandırılan çalışma diğer tüm sağlık çalışanlarının tepkisiyle karşılaşınca isabetli bir karar ile yeniden değerlendirilmek üzere bütçe görüşmelerinden sonraya bırakılmıştır. Pandeminin kahramanı sağlık çalışanlarına müjdemiz var denilerek açıklanan zam haberiyle kimlerin sağlık çalışanı olarak görülüp kimlerin kapsam dışı tutulduğunu net olarak ortaya çıkmıştır. Yapılan açıklamalarda sağlık işçisinin sağlık çalışanı olarak görülmemiş olması bizleri derinden üzmüştür. Hekimlere yapılacağı ilan edilen ve biz sağlık işçilerinin de desteklediği zamlarla ilgili kimsenin bir sıkıntısı yoktur. Sıkıntı ayrıştırılmakta, sıkıntı ötekileştirilmekte. Sağlık ekip işidir sözünün boşa çıkartılmasında. Pandemi koşullarında gösterilen fedakarlıktan söz edilirken, ambulanslarda Covid'li hasta taşıyan yüz on iki personellerinden, ambulans sürücülerinden, hasta karşılama personellerinden, Covid'li hastaların altını temizleyen, bakımını yapan, yemeğini yediren, yönlendirmelerini yapan, verilerine giren çalışanlardan ve teknik personellerinden, sağlık iş yerlerinde asayişi sağlayan güvenlik görevlilerinden, teknik işlerden sorumlu işçilerden söz etmemek, onların fedakarlığını yok saymak, ailelerinden uzak günlerce izinsiz çalışan sağlık işçilerini sağlık personellerinden saymamak şeklinde bir anlayışı kabul etmiyoruz. Hakkınız ödenmez denildiğinde kendimizi vatan nöbetinde hissedecek kadar onurlanmış, gurur, gurur duymuştuk. Ama bugün görüyoruz ki hakkınız ödenmez sözü meğer gerçek anlamında kullanılmış. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan yüz yetmiş bin sağlık işçisinin yetkili sendikası olarak sağlık işçisinin emeğinin hakkını istiyoruz. Bizlerin de sağlık çalışanı olduğumuz gerçeğinin şartsız kabulünü istiyoruz. Nimet külfet dengesinde eşitlik istiyoruz. Sağlık hizmeti verilirken işçinin de emeğinin görülmesini istiyoruz.